Hadi, evet. Ne harika bir film.
Oh hayır. Patlamış mısırım bitti. Nick, benimle paylaşır mısın?
Hayır, sakın.
Bana ver. Sana diyorum. Hayır. Ne yaptın gördün mü? Sanırım bu yeni bir meydan okuma.
Vay, burada bir yer daha var. İşte şimdi oldu.
Bir sürü patates kızartması mı? Rüya görüyor olmalıyım. April, seninle başlayalım.
Büyük bir zevkle. Patates kızartmalarını çok severim. Ama sosla daha iyi olur. Ne kadar çok o kadar iyi. Sence bu iyi bir fikir mi? Elbette, bu çok lezzetli. April, çok kirlendin. En azından patates kızartmalarından zevk aldım. Keşke daha fazla olsa. Şimdi benim sıram. Ben de patates kızartmasını çok severim. Sadece 10 paketim var. Roxy çok şanslı. Ha, bir fikrim var. Hey Roxy!
Of ya! Aa! Nick, beni korkutma.
Demek istedim ki çabucak ye.
Böyle yemek sıkıcı. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Yakında öğreneceksin. Büyüdüğümde mühendis olmak istiyorum. Annem yetenekli olduğumu düşünüyor. Bakın, patates kızartmasından ne kadar uzun bir kule inşa ettim.
Bir mühendis mi? Yıkım için test edelim. Dikkat, fırtına uyarısı. Yani ketçap.
Nick, yine mi saçma şakaların?
Bunlar ekşi şekerlemeler. Görünüşe göre başım belada. Sadece bir tane olduğu için şanslıyım. Çok ekşi. Ben ne yapacağım? Roxy, şimdi sıra sende.
Bu ekşi tada katlanmam gerekiyor. Bir fikrim var. Tüm şekerlemeleri tahtaya koyacağım. Hazırsanız geliyorum.
Hey, şeker tozları üzerimize uçuyor. Dikkat et.
İşte bu kadar. Şimdi ekşi tozum var. En sevdiğim çileği alıp içine batıracağım. Lezzetli olmalı. Aa, yine de son derece ekşi. Gülmeyi bırak Nick. Şimdi sıra sende.
Oh no! Vay, seçeneğim yok. Onu yemeliyim. Kapakla başa çıktım. Tamam, hadi hızla yapalım.
Kusacak sanırım.
Felaket, çok ekşi. Bak, Nick'in tükürüğü masayı yakıyor. Ona yardım etmeliyiz.
Biraz şeker ye Nick. Daha iyi olursun.
Bitti. Tatlının en iyi çare olduğunu hep biliyordum. Şanslısın April. Çok sayıda sosisli sandviçin var. Neyse, bir tanesi de iyidir. Hey! Sosislim nerede?
What?
Yani anlamadan yedim mi? Ah hayır.
Zavallı Nick, çok şanslısın. Ben şanslıyım. Çok lezzetliler.
Çok sesli yiyorsun. Benim ekmeğim hiç lezzetli değil. Buldum. Harika bir fikir. Tamamdır. Harika. Roxy hiç şüphelenmeden sosisli sandviçlerine birkaç damla acı sos ekleyeceğim.
Çok havalılar. Bu garip. Neden bu kadar acı? Felaket. Oh! O da neydi? Ah hayır, sosisli sandviçlerim kömüre dönüştü.
Kendine bir bak, çok komiksin. Sonunda bende sıra. Şimdi sosisli sandviçlerim kaybolacak.
Üzerine bir soda içsen iyi olur.
April, karnına bir bak. Ah hayır. Mükemmel bedenim. Bu hiç iyi değil. Çocuklar, yakında döneceğim. Biraz egzersiz yapacağım. Kaybol seni kötü göbek.
Vay be, çok yoruldum. April, harika görünüyorsun. Huba buba sakızı. Ve yine benim için bir tane. Vay!
Nick, seninkini çabucak aç.
Çok tatlı kokuyor. Az daha unutuyordum. Ben sakızı çok hızlı yiyebilirim. April, zamanlayıcıyı başlat. Hadi yapabilirsin. İşte oldu. Kendi rekorunu kırdın. Tebrikler. Şimdi benim sıram. Bir saniye bekle. Nick'e nasıl bir numara yapacağımı biliyorum. Eğlenceli olacak. Bo! Aa, anneciğim. Ah April, sen misin? Evet benim. <laughs> Roxy, şimdi sıra sende.
Nihayet başlamak için sabırsızlanıyorum.
Ben buna hız derim.
Lezzetli.
Roxy, patlayacaksın.
Yok ya, bak ne büyük bir balon.
Vay! Roxy, nereye uçuyorsun? Görünüşe göre havalandı. Hadi ona yardım edelim. Bana sakızını ver. Hedefi hizalamak çok önemli.
Aa!
Umarım yumuşak bir iniş olmuştur.
Hala öyle düşünüyor musun? Brokoli, korkunç.
Bundan nefret ediyorum. Dünyanın en kötü yemeği. Ah hayır, şimdiye kadar denediğim en korkunç şey. Roxy, şimdi senin sıran.
Gerçekten de tadı korkunç. Belki pişirildiğinde daha iyi olur. Kızarmış yemek çiğ yemekten her zaman daha lezzetli. Özellikle de çok pişerse. Hazır gibi görünüyorlar. Hala iğrenç kokuyor. Ve tadı da hala iğrenç.
Ne bekliyordun? Ha, ah, işte benim sıram. Hadi Nick, yapabilirsin. Çok iğrenç. Hayır, böyle yiyemiyorum. Bir brokoli kokteyli yapmaya çalışacağım. Bir şovda görmüştüm. Bir şey unuttun. Tamam, diyettesin diye düşündüm. Neredeyse hazır. İğrenç kokuyor. Artık daha da kötü.
Ya biraz baharat eklersem? Belki yardımcı olur.
Hadi iç.
Bir kere de içeceğim ve hepsi bitecek.
Sana yardım edeyim.
Hey, ne yapıyorsun? Neyse, en azından onu içmek zorunda değilim. <laughs>
Buldum. Sosisli sandviç. Ne bu? Nasıl pişireceğiz? Güzel soru. Aa, buldum. Yapabiliriz.
Okay.
Harika, başlayın. Yemek pişirmekten üşenmiyorum. Sosis o kadar kaygan ki adeta elimden fırlıyor. İşte bu. Şimdi kaçamaz. Uh-oh. Nick, yiyecekleri ziyan etmemelisin. Büyük anne sen karışma. Sosis kızartacağım. Bunun için gaz ocağı lazım. Böylece kolay ve hızlı şekilde kızarıyor. İşte bu. Aa, sanırım biraz abarttım. Sorun değil. Sos kullanacağım. Çok sıkacağım. Lezzetli kokuyor. Bitti. Vay haline bak Nick. Pişirme zamanı. Sosisli için yumurta kırıp her şeyi karıştırmak için una ihtiyacım var. Çok zor ama lezzetli yemek uğruna her şeyi yaparım. Hamur hazır. Sosisi daldırma zamanı. Sosislinin lezzetli olması için çok fazla hamur gerekli. Güzel görünüyor. Ama yine de kızartmalıyım. Tavam çoktan ısındı. Sosisi birkaç saniyeliğine içine atacağım. Ah, sosu unutuyordum. Ketçap çok yakışacak. Tadam! Şu pişirmeye bak. Şimdi size ustalık dersi vereceğim. İzleyin ve öğrenin. Peynir her yemeğe yakışır. Sosisi küçük parçalara ayırıyorum. Ve peynirle beraber şişe takıyorum. Bu sosisliği başka hiçbir yerde bulamazsınız. İmza yemeğim. Şimdi biraz kaplayacağım. Ve kızartmak için tavaya koyacağım. Nasıl pişireceğinizi gördünüz mü?
Awesome!
Neredeyse bitti. Hardal ve ketçap ona mükemmel yakışacak.
Cool!
Muhteşem. Nasıl gidiyor? Hazır mısınız? Hepsi çok farklı. Hiç mısırlı sosis gibi değil. Daha doğrusu ketçaplı sosis. Üstelik yanmış. Hiç beğenmedim. Bu daha iyi görünüyor. Tadı nasıl acaba? İlkine göre fena değil ama daha iyi olabilirdi. Burada ne var?
Çok lezzetli. Vay, peyniri bile var. Bu mısırlı sosisi beğendim. Aferin şef, nefis.
No.
Bu olmaz. Tam aradığım şey. Sahanda yumurta mı? Çok kolay. Tuhaf seçim. Sorun değil tatlım. Sakıncası yoksa başlayacağım. İyi çırpmak için yüksek kaliteli yumurtalar seçmek çok önemli. Sanırım bu iyi. Özel bir tarifim var. İlk önce beyazları yumurta sarısından ayırmalıyım. İşte en heyecanlı kısım. Komik surat yapmak için tüm malzemeleri tavaya koyuyorum. Geriye tek şey kaldı. Lezzetli bir tat elde etmek için baharat ekleyeceğim. Harika değil mi? Fena değil ama benimkinin yanından geçemez. Tava ve yumurta olmadan da yapabilirim. Neden bakıyorsunuz? Büyükannenin muhteşem tarifler bilmediğini mi düşünüyorsunuz? Yanılmışsınız. Avokado ve bıldırcın yumurtası lazım. Yumurtayı deliğine kırıyorum ve fırında pişiriyorum. Yumurtanın güzel olması için doğru sıcaklığı ayarlamalıyım. Harika kokuyor. Vay, ne cevher çıktı ama. Daha bitmedi. Bir tutam ot ekleyip tuzu da unutmamalıyız. Hazır. Eni bayılacak. Harika. Ah, neredeyse kendi yemeğimi unutuyordum. Ne yapabilirim?
Okay.
Büyükannem tüm yumurtaları harcadı. Yenisini almalıyım. Teşekkürler tavuk. Şimdi pişirebilirim. Bardağı alıyorum. Zengin bir tat yaratmak için tüm malzemeleri karıştıracağım. Bir kez daha gaz ocağına ihtiyacım olacak. Panik yapmayın. Bu sefer dikkatli olacağım. Bardak yumurtam hazır. Bu arada nefis kokuyor. En iyi hazırız. Denesene. Bakalım bu sefer ne yaptınız? Vay, avokadolu yumurta. Gerçekten orijinal ve nefis. Büyük anne süper. Sıradaki. Bardakta yumurta mı? Kaşık olmadan yapamam. Tamam. Vay, inanamıyorum. Senden daha kötüsünü beklerdim Nick. Şefimiz ne yapmış? Vay, surata bakın. Komik yumurta. Tadı nasıl? Muhteşem. Hepsi o kadar lezzetli ki hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Her neyse şefin yemeği komik. Onu seçeceğim. Vay, kokteyl istiyorum. Hay hay. Ha, tamam. Peki. Hızlı olun, bekliyorum. Blender benim. <laughs> Haksızlık. Pekala, çok sinirlendim. Dikkat edin. Meyveleri blender olmadan yapacağım. Hepinizi ezeceğim. Nick, ne oldu? Senin yüzünden yer titriyor. İşte bu. Başardım. Taze meyve suyum var. Daha doğrusu taze dövülmüş meyve suyu. Nefis kokuyor. Çok tatlı. Çocuklar bazen beni şaşırtıyor. Torunum için taze portakal sıkacağım. Hadi ama. Büyük anne, hafife aldın. Pekala, size göre öyle. Göreceğiz. Yaşlıyım ama hala güçlüyüm. Pazılarıma bakın. Gençliğimde sporcuydum. Portakallarla kolayca başa çıkabilirim. Hazır. Lezzetli ve daha da önemlisi sağlıklı bir portakal yaptım. Kimin umrunda? Gerçek kokteyl yapacağım. Blender'la çok kolay. Sadece meyveleri içine koyup düğmeye basmalıyım. Ha, yine gösteriş peşinde. Zaten her şeyi makine yapıyor. Evet büyükanne, buna modern teknoloji deniyor. Birkaç saniye içinde leziz kokteyl hazır. Sadece süslemeliyim. Harika. Ha, bir şey buldum. Hey Lola, kuşa bak. Kokteyline gizli malzeme koyacağım. Eğlenceli olacak. Büyükanne, sakın söyleme. Aa, bilmiyorum, uçmuş olmalı. En iyi, hazırız. Vay, hepsi çok güzel. En güzeliyle başlayacağım. Tadı garip. Aa, çok acı. Aa, yüzüm yanıyor. Ağzından ateş çıkıyor, harika. Ah, geçti ama kesinlikle seçmeyeceğim. Sıradaki bu meyveler de ne? Tuhaf. Aa, çok ekşi. Felaket. Büyük anne, her şey sana bağlı. Deneyelim. Vay, gerçekten nefis. Sen kazandın. Yaşasın. Hiç şüphem yoktu. Ben kazandım. Videoyu beğenmeyi ve yeni komik videoları kaçırmamak için Olala'ya abone olmayı unutmayın.